Herkese merhabalar. BobCAD-CAM V otuz yedi versiyonunda yeniliklere kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünkü göreceğimiz yenilik iki eksen operasyonlarda havuz boşaltmada artık açılı işleme yapabiliyoruz. Gelin hep birlikte görelim isterseniz. Burada standart bir takım yolum var. Havuz boşaltma. İki kere tıklıyorum takım yoluma. İlerliyorum. Burada açık havuzu seçiyorum. Buradan da tek yönü kaldırıyorum. Çift yönlü kesim yap diyorum. Sonraki diyorum. Koniklik açı seçeneği gelen özelliğimiz burada bulunmakta. Geometriyi üstten seçtiyseniz üstü seçin. Geometriyi alttan seçtiyseniz alttaki butona tıklayabilirsiniz. Bizim parçamızdaki açı on derece diye giriyorum buraya. Enter'a basıyorum ve takım yolumu burada hesaplatıyorum. Girdiğim açıya göre de takım yolu çıkartıyor bana burada. Buradan da transparana çekiyorum. Ve gördüğünüz gibi duvardaki açıya göre iki eksen operasyonlarda takım yolu çıkartabilirsiniz artık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.